Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 19 Aralık 2025 Cuma gününün altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere altın fiyatları konusunda detaylı tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. İnternet serbest piyasa fiyatlarını sizlere aktarıyoruz. Kuyumcularda, bankalarda fiyatlar değişkenlik gösterebilir. 19 Aralık 2025 Cuma günde altın fiyatlarında yükselişin bulunduğunu sizlere söyleyelim. Gram altın alış fiyatı 5962 lira, satış fiyatı 5963 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 9670 lira, satış fiyatı 9823 lira. Yarım altın alış fiyatı 19.338 lira, satış fiyatı 19.671 lira. Tam altın alış fiyatı 38.552 lira, satış fiyatı 39.161 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 39.443 lira, satış fiyatı 40.117 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 3425 lira, satış fiyatı 3427 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 4392 lira, satış fiyatı 4394 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 5424 lira, satış fiyatı 5609 lira. Reşat altın alış fiyatı 39.613 lira, satış fiyatı 40.217 lira. Ata altın alış fiyatı 39.369 lira, satış fiyatı 40.032 lira. Gremse altın alış fiyatı 95.422 lira, satış fiyatı 97.285 lira. Beşli altın alış fiyatı 197.882 lira, satış fiyatı 202.426 lira. Ons altın alış fiyatı 4331 dolar, satış fiyatı 4332 dolar. Gümüş alış fiyatı 89 lira 84 kuruş, satış fiyatı 89 lira 88 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 39.276 lira, satış fiyatı 40.490 lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 19 Aralık 2025 Cuma gününün altın fiyatlarına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.